Yani söylenecek çok bir şey yok. Sözün bittiği yerdeyiz. Yani gerçekten sabah saatlerinde hepimizin içi yandı. Yani şöyle söyleyeyim. AhmetÇalık'ı tanımadan önce zaten dışarıdan ne kadar efendi, ne kadar düzgün bir insan olduğu belli oluyordu. Hani bazen derler ya, bazı insanların iç güzelliği yüzüne yansır. Ee, AhmetÇalık'ı tanıdıktan sonra olayın tamamen böyle olduğunu tamamen anlıyorsunuz. Onun için yani üzüntülerimizi anlatacak bir kelime bulamıyorum. Çok değerli bir sporcu, onun ötesinde pırlanta gibi bir insan, çok dürüst, çok yardımsever, çok örnek bir gencimizi kaybettik. E, ailesine başsağlığı diliyorum. Türk futbol kamuoyuna başsağlığı diliyorum. Konyaspor camiasına başsağlığı diliyorum. İnşallah Allah mekanını cennet etsin. Allah başta ailesi olmak üzere hepimize de sabırlar versin. Çok da söylenecek bir şey yok ya.
Dün antrenman yapıyorsunuz. Bugün sabah buraya geliyor. Nişanlısıyla buluşacağını öğrendik biz. Gerçekten
Evet, şöyle bir durum. Biz bugün işte normalde izin günlerimiz bazen kulüpte bazen de serbest izin veriyoruz ama Covid vakalarından dolayı kulüpte toplanmak istemedik. Oyuncularımıza tamamen bir gün izin verdik. İşte o da bahsettiğiniz işleri düzenleme adına böyle bir kaza geçirdi. Biliyorsunuz bunlar sebep. Tekrar söylüyorum, Allah rahmet eylesin. Gerçekten çok üzgünüz. Çok da bir şey gerçekten konuşacak durumda değiliz. Allah ailesine ve bizlere sabır versin.
amin. Başınız sağ olsun.
Sağ olun, teşekkürler. Sağ olun.
Fatih abi. Ortak mı yapalım ayrı ayrı? Ortak.